Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bu hafta da sizler için Avusturya'nın en büyük ve en modern Türk elektronik ve beyaz eşya mağazası Akatronik'teyiz. Bakalım bu hafta bizim programımıza özel hangi ürünlerde özel indirimler var? Akatronik'te turumuz başlıyor. Sevgili izleyicilerimiz, Akatronik'te birinci ürünümüz LG marka 107 ekran televizyon. Teknoloji harikası bir televizyon. Bütün özellikler var. Dry D sevgili izleyicilerimiz, HDMI, Full HD LED. İçerisinde 4 tane de Dry D gözlüğü var. Kendisi içerisinde Dry D özelliği de var. USB girişi de var. Rezivası da var. Yani yok yok. Bunun birinci serisi bitti. Bu ikinci seri yeni geldi sevgili izleyicilerimiz. Almakta acele edin. Fiyat ise inanılmaz bir fiyat. Sadece ve sadece 499 euro hem de 107 ekran. Sevgili izleyicilerimiz, Akatronik'te ikinci ürünümüz yine televizyon. Grundig marka 102 ekran Full HD USB bağlantısı olan 100 Hz içerisinde rezervesi de var. Grundig marka dedik sevgili izleyicilerimiz. Gelin görün. Bu da yeni kampanyaya girdi daha bu televizyonumuzda. Fiyat ise inanılmaz bir fiyat. Sadece ve sadece 399 euro, almakta acele edin. Sevgili izleyicilerimiz, üçüncü ürünümüz Bauknecht marka bir buzdolabı. Hem de No Frost hem de sevgili izleyicilerimiz A++. Yani normalden %40 daha enerji tasarruflu görüyorsunuz. Geniş hacim, iki ayrı sebzelik bölümü. Üst kapağı kapatıyoruz. Altta ise 3 ayrı derin dondurucu No Frost bölümü. Yine sevgili izleyicilerimiz A++ dedik. Bu ürünümüzün gerçek fiyatı 799 euro. Çok kısa bir süre için Akatronik'te yaz kampanyası 599 euro. Acele edin. Sevgili izleyicilerimiz, dördüncü ve son ürünümüz çamaşır makinesi hem de kırmızı. Biliyorsunuz daha önce söyledim, Akatronik'te beyaz eşyalarda siyahı, kırmızısı ve değişik renklerini bulabiliyorsunuz. İşte Gorenje markasının kırmızı renkte bir çamaşır makinesi. A+++. 7 kilo yıkamalı, 1400 tur, dijital ekran, kısa programlı hem de 17 dakikalık kısa programı da var sevgili izleyicilerimiz. Normal fiyatı 699 euro. Akatronik bunu zaten 599'a düşürmüş. Şimdi de şok kampanya ile 499 euro, bu fırsatı kaçırmayın. Sevgili izleyicilerimiz, elektronik ve beyaz eşya üzerine yüzlerce markanın bütün modellerini bir arada en uygun fiyata bulabileceğiniz tek yer Akatronik Elektronik ve Beyaz Eşya Mağazası. 16. Viyana Neue Lerchenfelder Straße 76 numarada. Ayrıca 12 aya 0 faizli taksitli satışlarımız devam ediyor. Şimdi al, 6 ay sonra öde kampanyamız da devam ediyor. Bu haftalık Akatronik'ten bu kadar. Kampanyalarımız, fırsatlarımız sadece bu hafta için geçerli. Acele edin diyoruz. Birlikteliğimiz devam ediyor.